Türkiye'nin en sakallı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips 3000 serisi ve Philips Aquatouch'ın kıyaslamasını yapacağız. Şimdi bu iki tıraş makinesi de bir süredir elimde ve ben bunu daha eski model sanıyordum. Bunu daha yeni model sanıyordum. Aslında bu daha eski olan modelmiş. Bu daha yeni modelmiş. Yani araştırmalarıma göre o şekilde buldum. Ve gerçekten yüzümde denediğim şeye göre de bu daha yeni hissettiriyor. Hani bununla alırken sakalım çok hafif uzamış olsa bile bazen takılıyor falan, fakat bununla takılmıyor yani. Bunun hep aparatını kullanarak alıyorum, onda bile canım yanıyor. Ya çok uzun süre bunu yeni sandığım için bununla yaptım tıraşımı ve yani canımı acıttı, çok fazla tavsiye etmiyorum. Neyse şu anda gene bir denerken bakacağız, tartışacağız. Neyse şimdi tıraşım olurken onun kararını veririz. İlk önce şu yanağımı tıraş edeceğim, bu makineyle edeceğim. Sevmediğimi düşündüğüm makineyle. Düz haliyle bir etmeye çalışacağım önce. Vallahi normalde birazcık sıkıntı yapıyordu. Birazcık acıtıyordu canımı bu uzunlukta ama şu an acıtmadı abi. Videonun yüzü hürmetine çok acıtmadı canımı. Böyle çok yanağımı falan ben kıvırırım tıraş olurken çünkü genelde çok şey alamıyor, iyi alamıyorlar makineler. Şu yanağa geçelim şimdi. Bu yanağı da bununla alalım. Bakalım bu nasıl hissettirecek. Saçım takıldı lan. Sanki bu birazcık takılma hissettiriyor. Makineleri karıştırdım galiba, bilmiyorum abi. Ben bunu daha rahat yapıyor sanıyordum. Bu biraz takılma hissettiriyor gibi geldi şu anda. Yani çok inanılmaz bir takılma değil ama sakalımın pürüzlerini hissediyorum takıldığını hafiften. Mesela şu ortadan bir girelim bununla. Yok ya şu an. Aa bak bu acıttı. Bak mesela şu an bir tane acı hissettim. Bakalım. Geçeyim hemen bir şuna bakalım, o tarz bir şey hissedecek miyim daha?
Yok abi, bu daha az takılıyor. Ama bunun daha eski olan model olması lazım. Hani bunların şarj yerleri bile mesela bunun şarj yeri dijital mesela. Burada dijital bir şarj işareti çıkıyor mesela şarjı bittiğinde ya da şarj olurken. Bu böyle bir makine, sadece ışığı yanıyor, yeşil ışık falan. Yani bunun gerçekten yeni model olması lazım ama sanki bu biraz daha iyi şey yaptı lan. Ama bunda bir takılma yaşamadım şu anda. Pastane takıldı. Şurada biraz. Oo, çok takıldı. Benim o aşağılar sıkıntı arkadaşlar ya. Benim boyun tarafı çok sıkıntılı ya. Çok çıkıyor. Sakal makal. <laughs> Boynumda çıkıyor benim sakalım. Çok sıkıntı arkadaşlar benim oralar.
Şöyle kıvıralım kostüm birazcık.
Şöyle bir kıyaslarsak farkı var mı buralarının? Şununki daha geniş gibi. Bu biraz daha küçük ama genel çok da bir farkı yok onun dışında. Ay. Bununla bakmayacağım. Düz bakacağım bir. Acıyor abi. Ama bir tık daha mı az acıyor? Yok, acıtıyor. Şu boyuna bir daha bakayım buna. Şu aşağı kısmıyla. Oo. Bu biraz benim kendi sakalımdan dolayı şu anda. Belli ki. Hangisine devam edelim? Madem yorumlara yazın. <laughs> Şunla edelim. Bunda çok bir fark yok artık. Bunu rahat kesiyor ya ikisi de. Bunda çok şeyim yok, sorunum. Bilmiyorum abi. Bu birkaç kere takıldı, bu da birkaç kere takıldı. İkisi de kötüymüş ha, değil mi? <laughs> Bilmiyorum abi. Siz karar verin, hangisi daha iyiydi sizce? Ya bilmiyorum ya ben. Bununla olurken daha rahat olduğumu hissediyorum bazen. En son tıraşım mesela bununla oldum. Dedim ben bunu niye kullanıyorum falan oldum ama şu anda da sanki bu daha hafif tıraş etti gibi hissettim. Hani yüzümde dolaşırken daha hafif dolanıyor gibi hissettim. Ama bu eski model yani. Bence yani gene çok fantastik bir videoydu. Ha bir de şundan da bahsedeyim. Lise döneminde kullandığım bir tane başka model vardı. Onu hiç tavsiye etmiyorum. Yani bu ikisi olabilir fakat onu hiç tavsiye etmem. Neden abi? Çünkü şu bıçak yerleri abi, bir de şunların açışlarını göstereyim şöyle açıp.
Bakın bunların bıçak yeri güzel yani, böyle iyi monteli, o monteli değil daha bir fırlıyordu ediyordu. Ben kırdım onu yani. Bununki böyle çok rahat açılabiliyor. Bununki de böyle böyle açılıyor. Ama içi aynı. Aşağı, yani bir farkı yok. Bu şekilde. İkisini de yıkayabiliyorsunuz zaten. Su geçirmez ikisi de tamamen. Ya bu özellikle aqua falan yazıyor ama bu da su geçirmiyor. İkisini de yıkıyorum ben. Direkt suya tutuyorum. O şekilde temiz yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle maskesiz bir kendimi inceledim de sanki burası şuraya göre daha iyi alınmış gibi. Emin değilim yani ama çok hafif tüycükler falan var burada daha. Burası ama daha bir clean, daha bir temiz, daha bir fresh, bilmiyorum. <laughs>
Ya sanırım final tercihim bu olabilir çünkü yani bu gerçekten daha temiz. Ya sanırım final tercihim bu olabilir çünkü bu gerçekten daha temiz yapıyor. Tamam daha çok takılıyor ama yani o temiz yapmaya çalıştığı için daha çok takılıyor. Bu o kadar takılmıyor çünkü yüzeysel yapıyor birazcık sanki. Eğer bunun şarjı tamsa gerçekten güzel oluyor abi. Enerjisi güzelse iyi alıyor. Ama önden bir şöyle kısaltmam gerekiyor benim. Çünkü benim sakal gerçekten acıtıyor abi. Sert bir sakal var. Önce bununla alırsam ve sonra burayla alırsam temiz bir iş çıkaracak gibi duruyor. Fakat bu bilmiyorum abi, yani bu daha rahat alıyor gibi, yüzümde daha rahat hissettiriyor. Yani bu sürekli pürüzlerimi hissettiriyor bana, bu daha rahat hissettiriyor. Fakat işte onun sebebi o kadar iyi almadığı için. Ama günün sonunda yani ben ikisinde de şurayı kullanmak zorundayım. Burayı kullanıp küçültmek zorundayım sakalımı. Sonra normal yeriyle falan almalıyım. O yüzden çok da bir fark olmuyor öyle olunca da.